Yani bu her türlü eziyet ve zorluk da maalesef aslında tek amacı var. O da insanlara diz çöktürmek. Ama insanlar diz çökmeyecek. Çökmedi. 22 yıldır çökmedi. Bundan sonra nasıl diz çöktüreceksiniz? Cezaevlerine mi koyacaksınız bütün muhalifleri? Hangi cezaevi alabilir ki bunu? Teğmenlerin dosyası bir son dakika geldi. Teğmen, bu görüntü işte. Tayfun Kahraman'ın görüntüsü. Ben hiç tanışmadım Tayfun Bey'le. Hep bu şekilde kendi durumundan dolayı haberdar olduk Tayfun Kahraman'la ve Vera'sını, eşini biliyoruz zaten. Meriç Hanım da herhalde. İşte bakın çektiği sıkıntıyı ve eziyeti görüyorsunuz. Arkada mahkum aracının arkasında o zor anları bu şekilde Tayfun Kahraman yaşıyor ve hava almak için oraya yükseliyor. O parmaklıkları yükseliyor. Allah bu duruma düşürmesin. Yani bu eziyeti çektirtmesin. Bu insanlık dışı bir olay. Bunu kabul etmek mümkün değil. Bununla ilgili soruşturma bile açılmadı. Bu görüntülerle ilgili soruşturma bile açılmadı. Bu eziyetle ilgili. Ama Allah'ın adaleti vardır. Mutlaka Allah'ın adaleti olacak gün geldiğinde. O adaleti veya bunun karşılığını mutlaka verecekler sorumlu olan kişiler. Allah'ın huzurunda da verecekler ve kanunların huzurunda da vermek zorundalar. Yaşarken de veya işte ne bileyim hayatta yokken de. Bunun hesabının bir şekilde hem kanunlar açısından hem de insani açıdan hem de manevi açıdan sorgulanması gerekiyor. Sorguya çekilmesi gerekiyor bu insanların. Anksiyete krizi geçiriyor olabilir demiş. Olabilir. Gerçekten yani Allah bu duruma gerçekten düşürmesin. Ama durum bu.